Elitlig ekranlarından herkese iyi akşamlar değerli futbol severler. Günün açılış mücadelesinde Eight Kingdoms Pegasus FC'ye karşı bir şov yaptı. 12'ye birlik farklı bir galibiyet aldınız. 3 puan hanenize yazdırdınız. Liderlik koltuğunda daha da sağlamlaştırmış oldunuz. Karşımızda Emre Yılmaz, Emre Terzi ve Sezgin Keskin üçlüsü var. Sözü size bırakıyorum.
Öncelikle güzel bir maçtı. Genç kardeşlerimizin mücadelelerinden dolayı tebrik ediyorum. Zorlanmadan kazandık. Çok eksiklerimiz var. 4-5 oyuncumuz eksik. Buna rağmen çok iyi mücadele ettik. Bu galibiyeti Feyyaz Kurtul'a armağan ediyoruz. Herkese iyi akşamlar.
Evet, güzel bir galibiyet aldık. Biraz yağışın etkisiyle istediklerimizi daha iyi yapamadık ama gene de galip gelmesini bildik. Sezgin kardeşim de ayakkabılar değiştirdikten sonra gollerine devam etmeye başladı. Demek ki ayakkabıdan bir sıkıntı. Bundan sonra daha da iyi olacak, daha da iyi olacağız. Teşekkür ederiz. Karşı takımı da tebrik ederiz.
Öncelikle tebrik ederim karşı rakibi. İyi başladılar, iyi mücadele ettiler. Yalnız tecrübesizliklerinden dolayı biraz daha sonra oyundan düştüler. Bundan sonraki maçlarda onlara başarılar dileriz. Biz de liderliğimizi iyice perçinledik. Teşekkür ederiz Elitlig ailesine. Sağ olun.
Evet, ben de sizi tebrik ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyoruz.